Sürekli başarından dolayı onay alıp onay alıp bir anda başarısız oluyorsun ve uçurumdan aşağı iniyorsun ve çakıldığın zaman paramparça oluyorsun. Tüm özgüvenin paramparça oluyor. Tüm kendine inancın paramparça oluyor. Tüm umutların, tüm insanlara pazarladığın o kişilik, yani o insanlara gösterdiğimiz maske düşüyor başarısızlıkla. Kendimizle yüzleşiyoruz. O balon kişilik, yani olduğun gibi değil de kendini olduğundan daha akıllı, daha bilgili, daha zeki, daha güzel gösterme çabası o eleştiriyle, o başarıyla patlıyor o balon. Yani kendimizi olduğumuz halimizde kabul etmiyoruz. İnsanlara pazarladığımız farklı bir kişiliğimiz var. Buna persona diyorum işte. Persona deniyor buna. Yani maskelerimiz var. Yani o maske kişilik olduğumuz halle arasında çok büyük bir uçurum var. Bu uçurumu giderme çabası aslında kişisel gelişim oluyor. Yani arzuladığın hale dönüşme çabası kişisel gelişim oluyor. Ancak şu an o arzuladığın kişiden çok farklısın ve gerçek kişiliğinle onun arasında çok fazla mesafe var. Sen şu an sahip olmadığın şeyleri var zannederek yaşarsan, dediğim gibi hayat sana gerçekleri gösterecek ve uçurumdan aşağı ineceksin. Yani sahip olmadığın bir parayı harcarsan, sahip olmadığın bir ünü gösterirsen, insanları etkilemek için olmadığın kişiymiş gibi davranırsan, niye? İnsanları etkilemek için onların kabul edeceği şekilde davranman lazım. Olduğun kişiyle değil. Onların kabul edeceği şekilde davranıp aslında hiç sevmediğin insanları etkilemek için farklı farklı yalanlar söyleyeceksin. Onları etkilemek için farklı farklı maskeler takacaksın. Kendini olmadığın bir kişiymiş gibi pazarlayacaksın. Ve gerçeklerle yüzleştiğin zaman başarısızlık anında çok uçurumdan aşağı iniyorsun. Ya da bir eleştiride ya da insanların seni değersiz hissettirecek şeyler söyleme eleştirisinde, insanların iğneleyici laflarında bu balon patlıyor. Yani aslında insanlar sana şunu hatırlattığı zaman sen bize anlattığın kişi değilsin aslında. Sen çok daha başarısızsın, değersizsin, şöylesin, böylesin. Bunu hatırlatma vesilesi bir şey bile olsa seni geri aşağı çekiyor. Çok olumsuz, duygusuz, kötü hissediyorsun yani. Onun için çevrende seni olduğun kişiden daha değerli hissedecek kişiler olmak yerine sana olduğun değeri verecek insanlar olması lazım. Çünkü pohpohluyorsa karşındaki kişi seni, fazla fazla övüyorsa bunun altında nefret vardır. Bu gerçek bir değer vermek değildir ve de bu sadece karşındaki kişinin de karşılıklı iki maskeli kişinin tiyatro oynamasıdır aslında. Yani gerçek kişilikleriniz birbiriyle etkileşim kurmuyor. Övgü verdiği zaman fazla fazla övgü, fazla fazla değerli hissettirme.